Bir 20 yıl önce yapılan altyapı çalışmasında mahallemizdeki asfalt sökülerek parke taş döşenmişti. Daha sonra TEDAŞ'ın altyapı çalışması, Telekom'un altyapı çalışması bittikten sonra, doğalgaz da geldikten sonra parke taşa ekonomik ömrünü tamamlamış oldu. Çok kötü oldu. Araçlarımızı çok rahatsız ediyordu. Onun için belediye başkanımızla yaptığımız görüşmeden sonra mahalleyi imkanlarımız ölçüsünde asfalta çevirelim dedik. Sağ olsun geçen yıl 2-3 tane sokağımız yapıldı. Bu yıl biraz daha yapılıyor. Şu anda çalışma devam ediyor. İleriki günlerde kalan yerlerde inşallah imkanlar ölçüsünde, tabii diğer mahallelerde hizmet gitmesi lazım. Hepsi bizim buraya gelmeyecek. Yani 179 mahallemiz var Tarsus'ta. Tamamının hizmete ihtiyacı var. Tamamı bizim olmayacak. Biz burada yeteri kadar yapılır. Gelecek yıl sabredersek onlar da kalan yerlerde yapılacak. İnşallah daha düzenli, daha temiz bir şey mahalleye kavuşmuş olacağız. Evet. Şu anda temizlik çalışması da beraber yapılıyor. Temizlik İşleri Müdürümüz Sağ olsun programını yapmıştı, gönderdi. Hem asfalt ekibi mahallemizin içerisinde hem temizlik ekibi mahallenin içerisinde gerekli çalışmalar yapılıyor. Sayın Başkanımıza ve ekibine teşekkür ederiz.